Merhaba Dedektif Medios kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Barış Baktaş'ın ayrılığın ardından yürek burkan açıklamasını keyifle izliyorum, Yağmur'a. Bundan sonraki hayatında mutluluklar diliyorum. Dönem aşk hikayesi sona erdi. Yıllardır magazin dünyasının gündeminde olan, inişli çıkışlı ilişkileriyle sürekli gündemde olan Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel çiftinden uzun zamandır beklenen ama istenmeyen açıklama sonunda geldi. Ancak bu açıklama onların yeniden bir araya geleceğinin veya yeni bir fırsat yakalayacaklarının habercisi değil. Tam tersine, bir dönemin tamamen bittiğini ve artık geri dönüşün olmadığını duyuran, içten ve yürek burkan bir veda. Barış'tan sessizliğini bozan açıklama, yoruldum. Barış Baktaş, sosyal medya hesabından yaptığı uzun ve duygusal paylaşımla ilişkisinin bittiğini resmen duyurdu. Satır aralarında sitem, yorgunluk, bitkinlik hissediliyordu. Yağmur'a bundan sonra sadece mutluluklar diliyorum. Uzun süre aşkımız için savaştım. Ama ne yazık ki yalnız kaldım. Yağmur savaşmadı. Şimdi çok yorgunum. Bu sözler sadece bir ayrılığın sonucu değil. Bunlar hayal kırıklığının, içsel mücadelenin ve duygusal tükenmişliğin ifadesiydi. Onları etkileyen aşkları değil, ayrılıklarıydı. Barış ve Yağmur İlk günden itibaren magazin gündeminin gündemindeydi. Birlikte katıldıkları galalar, verdikleri pozlar, yaşadıkları romantik kutlamalar her zaman ilgi odağı oldu. Sosyal medyada birbirlerine olan aşklarını sık sık dile getiren ikili, örnek çift olarak tanınıyordu. Ancak aşkın sosyal medya paylaşımlarıyla değil, gerçek hayatta yaşandığı bir kez daha kanıtlandı. Çünkü o paylaşımlar zamanla azaldı ve sonra tamamen sona erdi. Sessizlik yerini söylentilere bıraktı. Ve sonunda çok tartışılan o açıklama geldi. Yakın çevresi şokta, Barış elinden geleni yaptı. Barış'ın yakın dostları, onun son aylarda içine kapanık ve kırılgan olduğunu doğruluyor. Onu tanıyanlar, Yağmur için kendini nasıl feda ettiğini, hatta bir süre profesyonel planlarını bile ertelediğini anlatıyor. Yağmur'un özellikle kariyerine odaklanması Barış'la arasındaki bağı zayıflatmaya başlar. Ortak arkadaşlarının verdiği bilgiye göre, Barış, Yağmur'u birçok özel anda yanında istiyordu ama kendisi hep yalnızdı. Zamanla bu yalnızlık onun içinde dayanılmaz bir boşluk yarattı. Ve sonunda bu boşluk, "Artık çok yoruldum" sözleriyle ortaya çıktı. Sosyal medyadan destek yağmuru. Karşılıksız aşk biter. Bu açıklamanın ardından sosyal medya adeta ikiye bölündü. Binlerce takipçisi Barış'ın duygusal açıklamasını yorum yağmuruna tuttu. Aşk emek ister. Tek başına elde edilmez ve elinden geleni yaptın, gurur duy gibi yorumlar yapılmasına rağmen. Bazıları ise Yağmur'un sessizliğini sürdürdüğünü, olayın tek taraflı anlatılmaması gerektiğini savundu. Ancak bir gerçek vardı, herkesin yüreği kırılmıştı. Çünkü bu aşk hikayesinin mutlu sonla bitmesi bekleniyordu. Ama öyle.